Geçtiğimiz günlerde yeni yaşına giren internet ünlüsü Danla Bilic, kök hücre tedavisine başlayacağını duyurdu. Hamdi Alkan'ın eşi Selen Görgüzel, Seren Serengil gibi ünlülerin gençleşmek için uyguladıkları erkeklerin sünnet derisinden yapılan kök hücre tedavisine Danla Bilic de katıldı. Sosyal medya hesabından duyuran Danla Bilic kısa sürede gündem oldu. İşte detaylar. Oyuncu Selen Görgüzel, yeni doğmuş erkek çocuklarının sünnet derisinden cilt bakımı yaptırdığını açıklamış ve gündeme bomba gibi düşmüştü. Bu olayın ardından sosyal medya fenomeni Danla Bilic de aynı işlemi gerçekleştireceğini duyurdu.